Çok çok tatlılar. Gloss'un markasını öğrenebilir miyim? Ay mükemmelsiniz. Arkadaşlar hazır mısınız? Bu yuvarlak halı gibi benim odamdaki halıya benziyor. Çok tatlılar. Herkese tekrardan selam. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer beni ilk defa görüyorsanız ben Ecre. Bu videoda arkadaşlar sizlere benimle bir gün vlog çekiyorum. Bugün gezeceğiz. Artık sınavlarım bittiği için o kadar rahatım ki hani gerçekten biraz da kendimi rahatlatmaya ihtiyacım var. O yüzden bugün hani kafamı dağıtmak istiyorum arkadaşlar. Aklımızda şu anda bir akvaryum planı var. Oraya gideceğiz. Şu an dediğim gibi İstanbul'dayız. Zaten evlerden hani gökdelen şeklinde anlıyorsunuzdur. Sizleri seviyorum. Umarım beğeneceğiniz ve keyifle izleyeceğiniz bir video olur. Garanti veriyorum öyle olacak. Her şey bu videoda. Kafa dağıtmak için bu videoyu izleyin. Akvaryuma gidiyoruz. Çok güzel bu arada arkadaşlar. Aşırı iyi yani. Tam yaz geldi artık. Bakın sonunda yaz geldi. Şu evlere bakın. Yüksekliğine bakın evlerin. Ya ben İstanbul'da oturmadığım için böyle yüksek evlere alışık değilim. Eminim ki çoğu takipçime normal geliyordur ama hani bizim orada 3 kat, 4 kat hani yapıyorlar. Hani 5 kat bile olmuyor. Arkamı görüyorsunuz zaten. Çok güneş var. Sağ tarafa geçince böyle bir aydınlanacağım, yüzüme nur inecek. O yüzden bir kalbin arkasına geçtim. Kocaman kalp bu bu arada. Onun arkasından konuşuyorum. Bakın o büyük kalp bu arkadaşlar. Bunun arkasından konuştum. Ay iniyorlar. Evet. Neyin ağzı bu? Timsah mı? Heyecanlı mısın?
Kamerayı hazırla.
<laughs> Heyecanlı mısın balıklar için? Kameraya bak ya, bir göz teması kur. <laughs> Ay bu erkekler niye böyle? Ay mersi canım. Bana da mersi. Aynen. Arkadaşlar şimdi karanlıkta gidiyoruz. Zaten flaşım bile açıldı. Ve çok serin burası. Aa balıklara başladık be. İlk hangi balığı göreceğim? İlk göreceğim balık. <laughs> Aha bunu gördüm. <laughs> Ay çok... Ya ben hayvanları çok seviyorum ya. Şunlara bakın. Bak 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 bak. Kendi hayatını yaşıyor ya. Ama işte keşke akvaryumlarda olmasalar da. Of size burada mükemmel çekim yaparım. Şuna bakın. Aa kafa kafaya bunlar. Ay çok çok tatlılar. Niye böyle üst üste duruyorlar? <laughs> Oh my god. Sen misin buraların paşası, kralı? Bu temizlik balığı değil mi arkadaşlar? Böyle şey, bu camlara yapışıp böyle temizliyor. Gloss'un markasını öğrenebilir miyim? <laughs> Tombik evet. <laughs>
Nasıl bir şey? Şunun güzelliğine bak.
Evet.
Burası neymiş? Coral reefs provide a food and protection for small sea creatures. Arkadaşlar Türkçe okumayalım, İngilizce okuyalım. Bir neyse. Şeyden bahsediyor. Mercan resifleri işte deniz canlıları için işte hayatidir falan filan diyor. İşte balıkların üreme alanı buraları arkadaşlar. Öyleymiş. Bilgilendik. Ben zaten biliyordum da. Kaptım seni Pikachu. Ay kağıt gibi. Ay kağıt gibi balık. <laughs> Baksana şuna. Ay ne değişik canlılar var bu dünyada ya. Kendimizden başkasına böyle dikkatlice bakmıyoruz. Baksana ne kağıt gibi balık. Sanki böyle preslenmiş. Ney bunun şeyi? Yuvarlak yarasa balığıymış. Cheers ya. Aha, kırmızı aslan balığı. Ben bunu sürekli görüyorum. Ben bir tane balık oyunu oynuyordum. Herkes oynamıştır onu. Ay mükemmelsiniz. Şunlara bak. Ne güzel yaratılmış. Ay. Anne baksana şunlara. Jöle çekmişler saçlarına. Jöle sürmüşler. <laughs> Benim kağıt balık bu. Baksanıza.
Ay çok tatlılar.
Arkadaşlar balığı arıyor. Dişleri. Dişlerine bakın. Pişt, pişt. Ay ağzı açık senin ya, ağzın açık. Ay dişlerini gördüm balığın ilk defa. Yani şeyi artık nasıl gördüysem. Bak gel gel gel, kamerayı takip ediyor. Bakın, bombastic side eye. A criminal offensive side eye. Yan bakış atıyor size. Pişt. Ay bak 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 bak. Ay ben bunu çok sevdim. Ay gidiyor. Peki dostum, bay bay. Turtle diyorum ya. Kaplumbağalar var arkadaşlar. Şu elektrik mavisi ahli çitlik ismi arkadaşlar. Çiklit, pardon yanlış söyledim. Elektrik mavisi ahli çiklit. Maşallah ne güzel ismin varmış yani. Kıskandım. <laughs> Çiklit. Arkadaşlar hazır mısınız? Arkadaşlar hazır mısınız? Most dangerous creature in the world. Bakalım. Ay korktum, niye böyle? Ya öf, evet biziz. Yemin ederim. <laughs> Şu an şoka girdim, hiç gelmemiştim buraya. Yalan değil, doğru. Dünyanın en tehlikeli canlısı biziz. Çok çok iyi yapmışlar.
Evet.
Evet, babam da sazanlandı. <laughs> Emir ya. Poz vermeyi öğreneceksin. Poz vermeyi öğreneceksin benden.
Dünyanın en Gel beraber.
Yok işte.
Gel dünyanın en tehlikeli.
Dönünce.
Gel dünyanın en tehlikeli canlısına bak. Niye korkuyorsun? Gel bak. Emir akvaryumun içinde zaten var.
Yok, baktım ben.
Yok. <laughs> Niye yalan söylüyorsun? Gel.
Ne görüyorsun orada?
Ya baktım.
Ne görüyorsun? Buraya gelince ne görüyorsun?
Ne görüyorsun?
Gel.
Gel baksana, canlıya bak.
Gel.
Bak.
Ya tamam biliyorum.
Gel.
Kendimizmişiz.
<laughs> Arkadaşlar öyle bir korktu ki.
Flüt mü?
<laughs>
Oo, ne o?
Benim balığım.
Vermişler mi?
<laughs> İnek burunlu vatoz. Ben onu çok seviyordum.
Yeşil iguanaymış Emir.
Neyse canlısı var arkadaşlar ya. Ben bunu niye bakıyorum? Yeşil iguana. Ve oy buradaymış diyecektim ki neredesin tatlım? Buradaymışsın. Fazla ışık seviyor demek ki. Oo buradaymış.
Burada küçük küçük şeyler de var. Oo.
Ay yılan arkadaşlar. Yılan korktum mu? Kafasını göremiyorum da. Neyse zaten bildiğimiz yılan yani.
Yeşil yılanlar var Emir.
Arkadaşlar burada çeşit çeşit yılanlar var. Burası benim pek ilgimi çekmedi. Balıkçıyım ben <laughs> arkadaşlar. Yılancı olan var mı bilmem yani. Buradaki yılanı göremiyorum. Ay buradaymış. Ay. Baba. Babam annem korkuttu, ben de korktum. Sen görürsün. Sakallı ejder. <laughs> Allah'ım böyle çıkmış diye sakallı demişler ya bu insanlar. O sırada hayvan. Neyse sakin sen dinlen. Buradaki hayvanlar çok uyuşuk şu anda, bu yılanlar falan yani zaten yani bu kadarcık yerde nasıl hareket edecekler de burada ne var? <gasps> Ay en korktuğum şey arkadaşlar tarantula. Ay Spider-Man tarantulası tam olarak bu. Harfi harfiyen bu yani. Vallahi baba yapma ya, yapma. Vallahi korkuyorum. Babam da arkadaşlar dokunup dokunup duruyor böyle, korkutuyor bizi tam odaklanmışken.
İşte sizin asıl tarantula bu. Siz evdeki küçücük örümceklerden korkuyorsunuz. <laughs>
<laughs> Baba ben o küçücük örümceği bu tarantula olarak görüyorum. Evdeki.
Emir.
Aa, arkadaşlar Oscar çöllerde. Oscar bu. <laughs> Ama bu birazdan benli hali böyle. Bizim Oscar daha sarıydı.
Sarı sarı bir...
Anne öyle yapma. Komşu. Poz ver. Arkadaşlar bu timsah balığı aşırı derecede timsaha benzediği için öyle demişler. Bu da vatoz yine arkadaşlar.
Emir bu ne?
Ama ay şey gibi bu yuvarlak halı gibi. Benim odamdaki halıya benziyor. Evet arkadaşlar önce. Yani içine girebiliyoruz. Adam ne zaman önce bunu düşünmüş. Yani kitaplarını da çok seviyorum. Yani zekasına hayran olduğum birileri. Denizaltı. Aa buldum. Kısa pençe susamuru. Ben Emir arkadaşlar hep susamuru diyerek dalga geçiyordum. Çok tatlılar.
İçeri gir lan.
Korktu balıklar, kaçacak şimdi.
Susamur arkadaşlar.
Oğlum nasıl bakıyor sana?
Bak bak bak, bak, ağzını da açtı kaçıyor. Oh my gosh. Arkadaşlar bu ne? Sarmış böyle. Çok fena yani. Ney bunun adı? Adını bulamadım. Tavaf ettim şu an burayı. Ay şuna bakın. Surat aşağıda.
Hayır, suratı değil o.
Balık.
Burada biraz uzak.
Emir. Uy, tuvaletini kapattım aç. Beni çeksene.
Arkadaşlar çıt çıt sesin geldiği tarafa geldik ve papağanlar çekirdek yiyorlar. Yerlere bak, çekirdek olmuş. Ay ayağını tutuyor gidiyor. Ay yavrum baktı kameraya.
Emir girdi mi bana?
Evet arkadaşlar, timsah inanılmaz büyük. Yani benim boyumun 2 katı falan yani. Şöyle göstereyim. Ve çok pasif duruyor yani hani. Bir de suyun içinde de vardı. Çok güzel balıklar var.
Konuş böyle.
Videonun konsepti balık.
Duruyorlar kızım.
Sürekli hareket halinde baba, yemek verdi.
Tamam duruyor.
Şu mu?
Bu vantoz yok, şu yaşlı olan.
Bu mu?
Yani böyle yer vermek için bakıyorlar ya suratlarına insanların.
<laughs> Otobüste mi?
Otobüsteki belediye çocuğu. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Işık biraz kötü, kusura bakmayın. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Ben çok eğlendim. Balıklar hala üstünden geçiyor. Çok eğlenceliydi. Sizlere de her şeyi paylaşmaya çalıştım. Umarım çok eğlenmişsinizdir. Buraya gelemeyenler için her şeyi çektim gerçekten. Ben de ilk defa geldim. Daha öncesinde Eskişehir'deki akvaryuma gitmiştim. Yine buraya ağzını açmış. Oh my god. Yine buraya çok benzer. Her şeyi çektim size. Ben çok eğlendim. Siz de emeğime karşılık videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram hesabım burada. Yorumlara şu emoji bırakırsanız görüşmek üzere.